Şimdi çok güzel bir battaniye takımını size göstereyim. Boğaz'da gördüğünüz gibi İstanbul Boğazı'nda yalıya getirdiğim ürünü açalım. Şöyle siz de görün, müşterim de görsün. Poşeti evet tek tek şöyle açalım. Bak çok güzel. Göster bana da abla, ne aldığını göster. Sarı bebek battaniye takımı, papatyalı takım. Şöyle boğaza karşı patiklerimiz. Çok güzel bir battaniye. İşte sarı papatyalı takım. Her zaman tut onu öyle modelini görsünler. Şöyle boğaza karşı çekelim. Teşekkür ederim. Çok güzel sarı papatyalı takım. İki tane istedi müşterim. İşte şimdi de ikincisi. Bir oğlana bir kıza, istersen iki. Onu da kaldırır mısın şöyle model? Evet işte bir saniye boğaza karşı battaniyenin güzelliğine bakın. Parçalarını da gösterelim. Gerçekten çok özel bir ürün. Siparişi yalıya alınca geldim, burada kendisiyle buluştuk. Sağ olsun böyle bir çekim yapmama da yardımcı oluyor. Bakın karşıda da İstanbul Boğazı. İyi günlerde güle güle kullanın. Gerçekten çok güzel ürünler. Sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sizler de sipariş verebilirsiniz. İster sarı, ister kırmızı, istediğiniz rengi sipariş edin. İster yalıya, ister köye, her yere siparişimiz vardır.